İzleyiciler, bugün gerçekten bizim için, AFŞİN için heyecanlı bir gün. Afşin'de aslında bu noktada çok çok çalışmalar yapıldı ama çok önemli bir ürünümüzde coğrafi işaret markamız, tescilimiz alındı. Ama Afşin'imizin coğrafi işaret tescil belgeli tek ürününü şu anda tarlada hem birebir göreceğiz hem de konuşmuş olacağız. Hemen yanımda AFŞİN İlçe Tarım Müdürümüz İlbey Demir Bey var ve hemen sağımda da Koçovası Mahalle Muhtarımız Ali Kıraç Bey var. Ben öncelikle müdürümüze sormak istiyorum. Müdürüm, meşakkatli bir süreç geçirdik zannediyorum bu coğrafi tescil belgesi almak için.
Evet, evet.
Neler yaşadık? Öncelikle onu ben sizden dinlemek istiyorum.
Koçovası sarımsağının ilk başta bizi tetikleyen Doğaka finanslı bir projeye imza attık. Bu projede finans kaynakmanı Doğaka'ydı. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi laboratuvarlarında piyasadaki birkaç sarımsakla birlikte kıyaslamalı analize tabi tuttuk. Koçovası sarımsağının içeriği diğer sarımsaklarımıza nazaran çok çok öndeydi. Gerek diş büyüklüğü olsun, gerek rahyası, gerek selenyum miktarı bakımından. Bu da işin açıkçası böyle bir ürünümüzün, böyle bir markamızın burada var olduğunu bilmek, neden tescile ve coğrafi işarete başvurmayalım sorusunu aklımıza getirdi.
Tabii. Evet.
Personel arkadaşlarımızdan Allah bin kere razı olsun, İlçe Tarım Müdürlüğü'ndeki teknik personel arkadaşlarımızdan. Onlarla birlikte çok yoğun bir çalışma neticesinde en son 2 sene sonra bu ürünün, bu çalışmamızın emeğini aldık elhamdülillah.
Çok güzel.
Umarım vatandaşlarımıza, üreticilerimize, Afşin'imize, Koçova'mıza, Kahramanmaraş'ımıza faydalı olur. Ben bu vesileyle sizlere de çok çok teşekkür ediyorum.
Baş tacı efendim.
Çiftçilerimize hayırlı üretimler diliyorum. Kazancınız bol olsun inşallah.
İnşallah. Şimdi hemen yanımızda Koçovası Mahalle Muhtarımız Ali Kıraç Bey var. Ben şimdi üretimi sormak istiyorum. Muhtarım, ne kadar bir rekolte alıyorsunuz veya nasıl diyelim, kaç tane çiftçimiz var bu işlerle uğraşan burada?
Vallahi Koçovası'ndan buradan bu işle uğraşan çok Koçova hemen genellikle %80'i %90'ı sarımsakla uğraşıyor. Gelir kaynağımız, geçim kaynağımız gerçekten sarımsaktır.
Herkesin geçim kaynağı burada. Evet.
Sarımsak çok güzel. Sarımsağımız gelimi, verimi çok güzel.
Çok güzel.
Satışı da oluyor. Buradan herkes gelen tüccarlar tabii ki götürüyor. Ve bir arabayla, evet de küçük arabalarla toplu insanlarımız gelip alıp götürüyor.
Tamam. Şöyle, özellikle de müdürümüz başta olmak üzere ilçe tarım müdürlüğümüzün çalışmasıyla böyle bir belge alındı.
Tabii, tabii, tabii.
Neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim müdürümüzün ayağına koluna sağlık. Müdürümüz bunu gerçekleştirdiği için atasına babasına rahmet olsun.
Evet.
Bunu çok güzel gerçekten bunu çok güzel düzenlendirdi.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Her tarafa faydası olur. Afşin'e de, Koçovası'na da, tüm Türkiye geneline de faydası olur.
Eyvallah.
İnşallah.
İnşallah. Değerli izleyiciler, bu ilk ama son olmasın ve özellikle de Bizim bu yörede yetişen ürünlerimizin artık bir an önce markalaşması, marka tescil alması, patentini alması inşallah ilk olmasın, devamı gelsin istiyoruz. Bu noktada hem ilçe tarım müdürlüğümüze hem de Koçovası'ndaki bu işe emek veren tüm çiftçilerimize biz hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.